De kocamdan da uzak dur.
Fırat! Oğlum ne istiyorsun lan? Ne diye dolanıyorsun peşimizde? Ben beni kabul etmeyen ailemin peşindeyim. Ya Zeliha!
Ne istiyorsun sen ya ne?
Konuşmak istiyorum.
Ben göreceğimi gördüm, bitti Yusuf.
İnşallah ayrılırlar. Gözünüz aydın. Zeliha ile ayrılık bitti.
Hayırlısı olmuş.
Senin yüzünden.
Bizim yüzümüzden ayrılmadın ki Yusuf'la, Buket yüzünden ayrıldın.
Senden çocuk yapmak istemeyen kızdan
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Sahipsizler bugün yeni bölümü vardı ve güzel bir bölüm olduğunu açık ve net olarak size söylemek isterim arkadaşlar. Herkesin severek izlediği Sahipsizler bugün yeni bölümünü hep beraber izledik mi? İzledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda önümüzdeki haftanın yeni bölümün birinci fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Dizi hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Siz de bizim gibi bu diziyi seviyorsanız kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hoşça kalın.